İntegralin eşiti nedir diye sormuş bana. Şimdi sakın unutmuyorsun. İntegral denen ifade toplama çıkarmaya dağılan bir ifadedir. İntegral kesinlikle çarpma bölmeye dağılmaz. Yani senin karşında bölüm veya çarpım şeklinde bir integral varsa sen bunu toplam farkı dönüştürmek zorundasın. O yüzden elimizde bölüm şeklinde bir integral olduğu için ben bunu ne yapacağım? Kesinlikle ama kesinlikle toplam farkı dönüştüreceğim. Peki bunu nasıl yapacağım? Bak elimizdeki bu ifadeyi biz şöyle yazsak olur mu? 5x üzeri 6 bölü x kare artı yan taraftan 2x küp bölü x kare şeklinde yazsak olur mu? Evet olur. Bunun başına integral koydum. Sağ taraftan bir de kim gelmiş oldu? Dx gelmiş oldu. Buradaki x kareler ne yaptı? Birbirini götürdü. Soldan 5 tane x üzeri 4 geldi. Sağdan 2x çıktı. Yanına bir tane dx koydum ve başına bir tane integral koydum. Toplam şeklinde bir integral varsa ne yapacaksın? Ayrı ayrı integral alacaksın. Peki üslerde ben integral nasıl alacaktım? Üssünü bir arttır, arttırdığını paydaya at. Artı üssünü bir arttır, arttırdığını paydaya at. Artı c de sağdan gelecek. 5'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. 2'ler de birbirini götürdü. Geriye x üzeri 5 artı x kare artı c gelmiş oldu. Sorunun doğru cevabı da Adana çıkmış oldu. İntegralin sonucunu benden istiyor. Unutmuyorsun, integralin sadece toplamaya çıkarmaya dağılma özelliği vardır. Ya ne demek bu? Karşında toplam fark şeklinde bir ifade varsa sen integral alabilirsin. Eğer ki senin de çarpma veya bölme varsa bunu toplam fark haline getirmek zorundayım. İşte bundan dolayı ne yapıyorum? İlk önce buradaki 3x'i içeri dağıtıyorum. Dağıtırsam integral 3x kare artı 3x ile 6'yı çarptım. 18x dx gelmiş oldu. Peki elimizde böyle üslü integraller varken ben integral nasıl alacaktım? Üssünü bir arttır, arttırdığını paydaya at. Artı x'in üssünü bir arttır, arttırdığını paydaya at. Artı c belirsiz de her zaman gelecek. Bu durumda 3'ler gitti. 2 ile 18 sadeleşti, 9 kaldı. Sorunun cevabı da ne gelmiş oldu? X küp artı 9x kare artı c gelmiş oldu. Yani cevabımız da Ceyhan çıkmış oldu. İntegralin eşiti nedir diye soruyor bana. Bak elimizdeki bu a artı b'nin karesini açarsak. Soldan integral, sağdan kim geldi? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. İkincinin karesinden dolayı 16 dx gelmiş oldu. Elimizde böyle toplam şeklinde bir integral varsa ne yapacaktık? Ayrı ayrı integral alacaktık. Peki elimizde böyle üslü ifadeler varsa integrali nasıl alacaktım? X'in üssünü bir arttır, arttırdığını paydaya at. Artı X'in üssünü bir arttır, artırdığını paydaya at, artı elimizde sabit sayı varsa neyin türevi 16'ya kendine soracaksın ki buradan 16x gelecek. Unutma artı c her zaman belirsiz integrale gelir. Bu durumda 2 ile 8 sadeleşti. Buradan 4 kaldı. Sorunun doğru cevabı da x küp bölü 3 artı 4x kare artı 16x artı c gelmiş oldu. Yani sorunun doğru cevabı Bursa çıkmış oldu. Buradaki integralin sonucu kaçtı diye soruyor bana. Elimizde toplam şeklinde bir fonksiyon varsa ne yapacaktık? Ayrı ayrı bu fonksiyonların integralini alacağım. Elimde sabit sayı varsa ben sabit sayı integralini nasıl alacağım? Unutma sakın. Neyin türevi kök 5 diye kendine soracaksın. Neyin türevi kök 5? Kök 5 çarpı x'in. Bu bir kere cepte. Peki elimde x'li bir ifade varsa ne yapacağım? Bu x'li ifadenin üstünü bir arttıracağım. Arttırdım, paydaya atacağım. Artı c gelmiş oldu. 3'ler birbirini götürdü. Geriye de kök 5 çarpı x artı x küp artı c geldi. Sorunun doğru cevabı da Denizli gelmiş oldu. A artı B çarpı C'nin değeri nedir diye soruyor bana. Elimizde toplam şeklinde bir ifade varsa ne yapacaktık? Bunların ayrı ayrı integralini alacaktım. Peki böyle x'in üzeri üslü varsa integrali nasıl alacaktık? Hatırla, x'in üssünü bir arttır, arttırdığını paydaya at. Artı x'in üzerini bir arttır, arttırdığını paydaya at. Peki böyle sabit sayı varsa ne yapacaktık? Kendimize neyin türevi 6 diye soracaktık. Buradan da 6x geldi. Ve sağ taraftan ax küp artı bx kare artı cx ve artı d gelmiş oldu. Şimdi ne yaptı? Buradaki 3'ler gitti. X küp önündeki katsayı 1 geldi. 2 ile 4 sadeleşti. Buradan 2 kaldı. Bu durumda polinom eşitliğinden dolayı x küpün önündeki katsayıyla x küpün önündeki katsayı eşit olacak. A kaç gelmiş oldu? 1. X karenin önündeki katsayıyla x karenin önündeki katsayı eşit olacak. B 2 geldi. X'in önündeki katsayıyla x'in önündeki katsayı eşit olacak. C de 6 gelmiş oldu. Bulduklarımı yukarıda yerine yazarsam soldan 1 geldi. Sağdan 2 çarpı 6 geldi. Bu durumda sorunun doğru cevabı da 13 ile Ceyhan gelmiş oldu. İntegralin sonucunu benden istiyor. Unutma, eğer ki elinde köklü ifadeler varken bunların integralini almak için bunları üstlüye çevirmem gerekiyor. Şimdi bak, elimizde kim var? X çarpı karekök x var. Öncelikle karekök x'i üslüye çevirelim. Şu an kökün derecesi kaç? 2. Benim bunu üslüye çevirmem için ne yapmam lazım? Kökün derecesini üssün paydasına aktarmam gerekiyor. Aktarırsam da x çarpı x üzeri 1 bölü 2 geldi. Çarpım şeklinde tabanlar aynı iken üste toplamayacak mıyız? Toplayacağız. Bundan dolayı da x üzeri 3 bölü 2 gelmiş oldu. Geldim 3. dereceden kök x'e. Bunu üssü yazmak için ne yapacağım? Kökün derecesini üssün paydasına aktaracağım. Buradan da x üzeri 1 bölü 3 gelmiş oldu. Şimdi bu ifadeleri al, integral yerine yaz.
İntegral soldan kim geldi? X üzeri 3 bölü 2. Sağdan x üzeri 1 bölü 3 geldi. Ve eşitliğin sağ tarafından ne gelmiş oldu? Dx gelmiş oldu. Daha doğrusu integral dx gelmiş oldu. Eşitlik yok. Peki elimizde x'in bölü kuvvetleri varken ben integral nasıl alacaktım? Üssü bir arttır, arttırdığını paydaya at. O zaman üssü bir arttırdım. X üzeri 5 bölü 2 geldi. Dikkat et, arttırdığımı paydaya attım. 5 bölü 2 geldi. X'in üzerine 1 arttırdım. 4 bölü 3 çıktı. Arttırdığımı paydaya attım. 4 bölü 3 geldi. Artı c her zaman gelmesi gerekiyor. Paydayı ters çevir çarparsam bu durumda 2 tane x üzeri 5 bölü 2 bölü 5 artı ters çevir çarparsam 3 tane x üzeri 4 bölü 3 bölü 4 artı c gelmiş oldu. Peki hatırlayalım. Şuradaki 2 ve 3 nereden gelen 2 ve 3? Kökün derecesinden. Yani ben bunu böyle yazabildiğim gibi şöyle yazabilirim. 2 tane karekök içerisinde x üzeri 5 bölü 5 artı 3 tane 3. dereceden kök içerisinde x üzeri 4 bölü 4 artı c şeklinde yazabilirim. Elimde karekök x üzeri 5 varken ben bunu x üzeri 4 çarpı x şeklinde yazamaz mıyım? Yazabilirim. Neyin karesi x üzeri 4 yapar? X karenin. Bundan dolayı dışarıya x kare olarak çıktı. Öyleyse bu ifade x kare çarpı kök x geldi mi? Geldi. Aşağıda yerine yaz. Yazarsam 2 tane x kare çarpı kök x geldi. Paydadan da 5 gelmiş oldu. Elimizde 3. dereceden kök x üzeri 4 varken ben bunu 3. dereceden x küp çarpı x şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. Bak dikkat et. Şu an kök çarpmaya dağılırsa ben bunu 3. dereceden kök x küp çarpı 3. dereceden kök x şeklinde yazabilirim. 3'ler birbirini götürdü. Buradan da x çarpı küp kök x gelmiş oldu. O zaman elimizdeki bu ifadeyi yerine yazarsak sağdan da 3 tane x çarpı küp kök x bölü 4 geldi. Artı c ifadesi de sağdan gelmiş oldu. Bu durumda sorunun doğru cevabı ne gelmiş oldu? 2 bölü 5 çarpı x kare çarpı kök x. Sağdan 3 bölü 4 çarpı x çarpı küp kök x artı c ile Edirne gelmiş oldu. İntegralin eşitliği nedir diye soruyor bana. Unutmuyorsun, integral denen ifade sadece toplama ve çıkarmaya dağılır, çarpmaya bölmeye dağılmaz. Bunun anlamı ne? Senin karşında toplam fark şeklinde integral varsa integral alabilirsin. Çarpma bölme varsa alamazsın. Peki bu durumda ne yapacağım? Elimdeki çarpım şeklindeki ifadeyi toplam fark haline getirmeye çalışacağım. İçeri dağıt. 2x 3x çarptım. 6x kare geldi. 2x ile 6'yı çarptım. 12x çıktı. 4 ile 3x'i çarptım. Artı 12x geldi. Sağdan da 24 gelmiş oldu. Bunu toparlarsam 6x kare artı 24x artı 24 gelmiş oldu. İşte ne yapacağız? Elimizdeki bu ifadenin integralini almaya çalışacağız.
Peki elimizde x'li bir ifade varken ben bunun integralini nasıl alacaktım? Üssünü bir arttır, arttırdığını paydaya at. Aynı şekilde üssünü bir arttır, arttırdığını paydaya at. Sabit sayı varken ne yapacaktık? Neyin türevi 24? 24x'in artı c gelmiş oldu. 3'ler sadeleşti. 2x küp kaldı. 2'ler sadeleşti. 12x kare kaldı. Sağdan 24x artı c gelmiş oldu. Sorunun doğru cevabı da Ceyhan çıkmış oldu. İntegralin eşitliği nedir diye soruyor bana. Unutma, integralin toplamaya çıkarmaya dağılma özelliği var mıydı? Vardı. Bak o zaman ben burada şöyle düşünebilir miyim? Bu adam bana integrali dağıtmış. Yani ben bu ifadeyi bir tane integral altına yazsam 4x kare bölü x eksi 1 çarpı dx eksi 4 bölü x eksi 1 çarpı dx şeklinde düşünsem. Daha sonra integrali içeriye dağıtmış gibi düşünsem olmaz mı? Olur. Şu an burada dx'ler ortak mı? Ortak. Hemen dx ortak parantezine al. Alırsam ne gelmiş olacak? İntegral 4x kare bölü x eksi 1 eksi 4 bölü x eksi 1 ve bunların parantezinde dx gelmiş olacak. Paydalar aynı, payları çıkar. Çıkartırsam integral 4x kare eksi 4 bölü x eksi 1 çarpı kim gelmiş oldu? Dx gelmiş oldu. Hemen pay kısmını gidiyorum. 4 ortak parantezine aldım. Buradan x kare eksi 1 geldi. Payda kısımda x eksi 1, başında integral dx gelmiş oldu. Ben 1'in 1'in karesi olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. İntegral sabitinin başa atım özelliği var mıydı? Evet vardı. Bundan dolayı bu ifadeyi 4 çarpı tabanları çıkar, tabanları topla ve çarpım şeklinde yazabilirim. Bölü aşağıdan da x eksi 1 geldi. Sağdan dx ve integral gelmiş oldu. Peki soru şu. Ben bu ifadeyi niye böyle yazdım? Çünkü integralin bölmeye dağılma özelliği yok. Elinde bölüm şeklinde bir integral varsa bunu toplam fark haline getirmek zorundasın. Bundan dolayı ne yapıyorum? İfadeyi çarpanlara ayırarak ifadeyi toplam fark haline getirmeye çalışıyorum. Şimdi bir kere buradaki x eksi 1'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. Hatta bak ben buradaki 4'ü başa atmıştım. Tekrar buraya yazmayı unuttum. Fark etmez. Buradaki 4'ü aldım, başa attım. Geriye ne kaldı? İntegral x artı 1 çarpı dx kalmış oldu. Sen elindeki bu fonksiyonun integralini alamaz mısın? Çok rahat alırsın. 4 en başta x'in üzerine 1, üstünü 1 arttır, artırdın paydaya at. Neyin türevi 1? Dikkat et, x'in sağdan da artı c gelmiş oldu. 4'ü içeri dağıtırsam 4 ile 2 sadeleşti. 2x kare kaldı. 4 x'i çarptım, 4x geldi. Sağdan da c ile cevap Adana gelmiş oldu.
İntegralin eşitliği nedir diye soruyor bana. Şimdi normalde elimizde böyle bir ifade varken benim bunu açıp da gidip de integral almam gerekmiyor mu? Gerekiyor. Ama bir şeyin 5. kuvvetini açmak zor. İşte bu tarz ifadelerde, yani integrali toplam fark şeklinde getirmenin zor olduğu yerlerde biz neyi kullanacağız? Değişken değiştirmeyi. Ve şu an elimde tek bir fonksiyon olduğu için o zaman gidiyorum 2x artı 4'e u veriyorum. Verdikten sonra iki tarafının diferansiyelini alırsam, sol tarafın diferansiyeli demek ne demek? Bu fonksiyonun türevi çarpı bilinmeyen x olduğu için dx demek. Bunun diferansiyeli demek ilk önce bunun türevi ve u'ya göre türevi aldığı için du demek. İki tarafı 2'ye bölersem dx'e ne gelmiş oldu? Du bölü 2 gelmiş oldu. Bunları fonksiyon yerine yazarsam integral u üzeri 5 çarpı du bölü 2 çıkmış oldu. Şu an burada sabit sayı 1 bölü 2 mi? 1 bölü 2. Aldım onu başa attım. 1 bölü 2 çarpı integral u üzeri 5 du geldi. Peki elimde böyle bir ifade varsa ben bunu integral nasıl alacaktım? Üssünü 1 arttıracaksın. Arttırdığını paydaya atacaksın ve artı c gelmiş olacak. Ben kime u demiştim? 2x artı 4'e. U yerine burada 2x artı 4 yazarsak 2x artı 4'ün 6. kuvveti bölü 12 artı c bana neyi vermiş oldu? Sorunun doğru cevabı vermiş oldu. Sana burada pratik bir yol söyleyeyim. Onu not söyleyelim. Elimizde birinci dereceden bir fonksiyon varken sen bunun n'inci kuvvetinin integralini almaya çalışıyorsan aslında bunun basit bir yöntemi var. Basit yöntemi şu. İçindeki fonksiyon türevi var, bak şu fonksiyon var ya. Bu fonksiyonun türevini paydaya yazacaksın. Şu an bu fonksiyon türevi ne? A. Gittim bunu böyle paydaya yazdım. Çarpı. Şimdi bu fonksiyonun üstünü bir arttır. Arttırdıktan sonra arttırdığını paydaya at. İşte burada bulduğun ifade sana integralin sonucunu verir. Peki nereden gelir bu? Bu ifadeyi değişken değiştirirsen işte bunu bulmuş olursun. O zaman elimizdeki ifadeyi bir de bu şekilde çözersek. Bak içindeki fonksiyon türevi kaç? 2. Paydaya yazdım. Üssünü 1 arttırdım. Arttırınca 6. kuvvet geldi. Arttırdığımı paydaya attım ve artı c gelmiş oldu. Bunları çarparsam da sorunun doğru cevabı bu şekilde gelmiş olur. İntegralin sonucu kaçtır diye soruyor bana. Şimdi unutmuyorsun. Normalde elimizde çarpım şeklinde bir fonksiyon varken ben bunu integral alabilir miyim? Hayır, alamam. Bunu ne yapmam lazımdı? Toplam fark şeklinde yazmam lazımdı. Şu an elindeki bu ifadeyi toplam fark şeklinde yazabilir misin? Mümkün değil, yazamazsın. İşte tam da bu durumlarda, yani ifadeyi toplam fark şeklinde yazamadığın durumlarda bil ki bu integralin çözümü değişken değişmeden gelecek.
Hatırlarsan değişken değiştirmede bir fonksiyonu u vermek zorundaydım. Peki bu fonksiyon hangi fonksiyon olmak zorunda? Burada hangi fonksiyonun türevi şunun içinde barınıyorsa ona u vermek zorundasın. Bak sağda fx var. Fx'in türevi kim? F türevi x burada var. Peki f türevi x'in türevi ne? F'in ikinci türevi x. O burada yok. O yüzden fx'in türevi içinde barındırdığı için fx'e gidiyorum, u veriyorum. İki tarafın diferansiyelini al. Sol tarafın diferansiyeli demek ilk önce bunun türevi demek. Ve hangi bilinmeyene göre türevi aldın? X'e göre. O yüzden dx geldi. U'nun türevi 1. Hangi bilinmeyene göre türevi aldım? U'ya göre. O yüzden sağdan du gelmiş oldu. Bulduğum ifadeleri şurada yerine yazarsam integral fx'e u verdik. O zaman u üzeri 3 geldi. F'in türevi x çarpı dx ne bulduk? Du bulduk. Yan tarafı du yazdım. Elimde üslü ifade varken ben integral nasıl alacaktım? Üstünü bir arttır. Artıdığını paydaya at. Artı c gelecek. En son u'nun da fx olduğunu bildiğim için şurada yerine yazarsam fx'in 4. kuvveti bölü 4 artı c bana sonucu vermiş olacak. Yani cevap Adana gelmiş oldu. Buradaki integralin sonucu nedir diye soruyor bana. Elimizde normalde bölüm şekli bir fonksiyon varken sen bunu integral alabilir misin? Alamazsın. Neden? Çünkü integralin bölmeye dağılma özelliği yok. O yüzden bundan önceki sorularda ne yapıyorduk? Elimizde bölüm şekli bir ifade varken onu toplam fark haline getirmeye çalışıyordum. Çünkü integralin toplamı çıkarmaya dağılma özelliği vardı. Ama şimdi sen bu ifadeyi toplam fark şeklinde yazabilir misin? Yazamazsın. İşte ifadeyi toplam fark şeklinde yazamıyorsan çözmenin yöntemi değişken değiştirmedir. Hatırlarsan değişken değiştirme yönteminde bir tane fonksiyonu u verecektim. Peki vereceğim o fonksiyonu ben nasıl anlayacağım? Bu fonksiyonlardan hangisinin türevi burada varsa o fonksiyonu u vereceksin. Bak aşağıdaki fonksiyon kim? Fx. Türevi ne? F türevi x. İşte o burada olduğu için o yüzden gidiyorum fx'e u veriyorum. İki tarafın diferansiyelini al. Bu fonksiyonun diferansiyeli demek ilk önce bunun türevi demek. Çarpı hangi bilinmeyene göre türev aldım? X'e göre sağdan dx geldi. Bunun diferansiyeli ilk önce bunun türevi. Kime göre türev aldım? U'ya göre türev aldım. Bunları yerine yazarsam integral f'in türevi x çarpı dx'e biz ne bulduk? Du bulduk. Ve payda kısmından da u üzeri 4 gelmiş oldu. Ben bunu paya atarsam integral u üzeri eksi 4 çarpı du geldi. Şimdi bu ifadenin integralini alırsam ne yapacak? Üstünü bir arttıracak. Artırdığını paydaya atacak. Artı c gelmiş olacak. U üzeri eksi 3'ü de paydaya aktarırsam en son eksi 1 bölü 3 çarpı u üzeri 3 artı c gelmiş oldu. U kimdi? Fx'ti. Yerine yazarsam eksi 1 bölü 3 çarpı f küp x artı c bana sorunun doğru cevabını vermiş oldu.
Buradaki integralin eşiti nedir diye soruyor bana. Bak elimizde çarpımı şekli bir fonksiyon varsa bunun integral alabilir misin? Alamazsın. Neden? Çünkü integralin çarpmaya dağılma özelliği yok. O yüzden normalde bu tarz sorularda biz ne yapıyorduk? Çarpmayı toplam fark haline getirerek integral almaya çalışıyorduk. Çünkü integralin toplamı çıkarmaya dağılma özelliği vardı. Ama sen şu an bu soruda bu ifadeyi toplam fark haline yazabilir misin? Çok zor. Çünkü a artı b artı c'nin 5. kuvveti var. İşte tam da bu tarz ifadelerde devreye değişken değiştirme yöntemi girer. Hatırla, değişken değiştirmede fonksiyonlardan bir tanesini u verecektik. Peki u vereceğim fonksiyonu ben nasıl anlayacaktım? Kimin türevi burada varsa o fonksiyonu u vereceksin. Bak bu fonksiyonun türevini al. Türevine geldi 2x artı 4. İşte o burada olduğu için şu yandaki fonksiyonu u vermek zorundasın. Yani gittim x kare artı 4x artı 6'ya u veriyorum. İki tarafın diferansiyelini alırsam 2x artı 4 çarpı kime göre türev aldım? X'e göre. Sağ tarafta u'nun türevi 1 çarpı du gelmiş oldu. Bunları integral yerine yazarsam integral x kare artı 4x artı 6'ya u dedik. U üzeri 5 yaptı. Çarpı 2x artı 4 çarpı dx'te kim gelmiş oldu? Du gelmiş oldu. Al bunun integraline. Üstünü bir arttırdım. Artırdım, paydaya attım. Artı c gelecek. U'muz kim? X kare artı 4x artı 6. Yerine yazarsam x kare artı 4x artı 6'nın 6. kuvveti bölü 6 artı c bana neyi vermiş oldu? Sorunun doğru cevabını vermiş oldu.